Bir bilgisayar internete bağlı olmasa bile hacklenebilir mi? Gelin bir bakış atalım. Air-Gapped Network Hacking fiziksel olarak izole edilmiş bilgisayarlar için kullanılır. Bir Air-Gapped bilgisayar nasıl hacklenebilir? Bu tarz bilgisayarlar askeri tesisler, nükleer santraller veya istihbarat merkezlerinde bulunur. Air-Gapped dışarıya ağ bağlantısı olmayan tamamen bundan izole edilmiş bilgisayarlar için kullanılır. Bir bilgisayar internete bağlı olmasa bile elektromanyetik dalgalar, ışık sinyalleri, ses dalgaları, manyetik alanlar ve hatta sıcaklık değişimleri kullanılarak veri sızdırılabilir. Geçen videolarda bahsettiğimiz Tempest yöntemiyle, yani elektromanyetik dalgalar kullanılarak veri sızdırılma işlemlerinden bahsetmiştik. Bu elektromanyetik dalgalar Tempest yöntemiyle hassas cihazlarla biliyorsunuz ki veriler sızdırılabiliyor. Bir diğer yöntem L E D flicker, yani monitör L E D'leriyle veri gönderme. Tamamen izole edilmiş bir bilgisayarda küçük güç L E D'leri yanıp sönerek gizli veriler gönderebilir. Bir saldırgan binanın dışına yerleştirilmiş bir kamera veya bir teleskop ile bu L E D ışıklarının frekansını okuyarak verileri çözebilir. iki bin on dokuz yılında yapılmış olan bir araştırma yüz metre öteden bir güvenlik kamerası ile verinin uzaktan okunabileceği tespit edildi. Bir diğer metot ise Fansmitter, bilgisayarın fanlarıyla veri gönderme. Air-Gapped bilgisayarlarda fanların hızları değiştirildiği zaman ses dalgaları belirli bir desene göre modüle edilebilir. Bir hacker yakındaki bir akıllı telefon veya bir mikrofonla bu frekans değişikliklerini çözerek bu verileri alabilir. Örneğin İsrail'deki Ben Gurion Üniversitesi araştırmacıları fan hızlarını manipüle ederek on metre öteden veri aktarımı yapmayı başardı. Moskova Hummingbird, manyetik alanla veri çekme, U S B Power Leakage, şarj portları ile veri çekme. Bu ve buna benzer birçok yöntemle Air-Gapped dediğimiz izole edilmiş bilgisayarlardan veri sızdırma işlemleri yapılabilir. Konuyla alakalı daha fazla bilgi istiyorsanız bunu aşağıda yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.